Şimdi en iyi clutch'ları izleyeceğiz.
Allah Allah.
En iyi 1 vs 4'ler, 1 HP ile kalmalar falan filan, bunu izleyecek. Şu anki olayımız bu. Niye 1080'de izlemiyormuşuz lan biz? Neyse dur.
Kıbrıs interneti.
Ay fight'a bak, fight'a bak, fight'a bak. Ay. Ay. Çok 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 fena. Oğlum bu gerçekten bu kanlı kuzgun çok büyük ya hadisi.
Aynen.
Çocuk çok güzel oynuyor ha. Aşırı safe oynuyor. Ay! Oğlum. Ay!
Güzel güzel.
Aman aman çok güzel oynadı.
अबे नॉक क्यों नहीं हो रहा?
Naruto mu lan bu?
किधर है बे?
Ses Naruto'ya benzedi.
भाई ये बंदा तो नॉक ही नहीं हो रहा था बे।
ओपी क्या मारा। अबे यार थर्ड पार्टी हो गया बेचारा।
फोर्थ पार्टी हो गया अभी तो।
अबे M24 कोई और ही मारा। मेरे को लगा M4 वाले से नॉक हुआ। आएगा ADS खुला रखो।
Cana bak. Can yok. Can yok, can yok, can yok. Alo. Öldün oğlum, lobidesin, lobide. Alo.
बराबर।
ओ भाई 0 HP पे तो बंदा मार गया।
Zero HP bu arada.
ओहो बाप रे।
0 हेल्थ है इसका।
I know airdrop.
Athena bu da bayağı ünlü oyunculardan.
So many airplane, but I didn't hit airdrop. Oh, come on, what is that?
Adamın anında yan koltuğa geçip at şapkan bir de efsane. Ay! Bu max level ya. Yan koltuğa geçme olayı da çok iyi bu arada. Bakın size söylüyorum. Yan koltuğa geçme muhabbeti de çok iyi çocuğun. Max level.
Oh, where's my HP?
Abi Koreliler manyak ya.
Where's my HP?
Athena Gaming çok eski oyuncu diye biliyorum ya.
अब मैं कुछ बोलूंगा नहीं, अब खुद देख लो कि हुआ क्या।
Çittekiler daha iyi bilir.
Nereye sıkıyorsunuz oğlum? Nereye? Alo. Oy. <laughs> İyi. Halis Ancıl, Mert Akın, Seloş, Mert 31.
तीन है Total.
31 komik değil kardeşim, abone olduğun için teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Şuradan bir çay daha dağıtıyorum. Hemen dağıtalım abicim çayları. Hayran kulübünü, hayran biletini attıktan sonra abone olup da bir aylık ücretsiz alabilirsin. Ahmetciğe teşekkür ederim abone olduğunuz için.
बता रहा हूँ। पूरा ऊपर नेट फेंक, छत वाला मर जाएगा।
Bottle.
एक बॉम्ब डाल दे नीचे। एक
Çok güzel oynuyor bu arada. Ay. Kanka sıçtın. Ay. Bu Victor Reis. Çok güzel oynadı.
Adamlarda hep DP var ha.
Ay ay. Victor Reis seti işte hepsi. Güzel oynadı. Güzel oynadı. <laughs> Duvarı deldim deldim. Ay ya çok güzel oynuyorlar lan. Vallahi çok güzel oynuyorlar. Rupo. Aman aman aman. Aman aman. Abi de bak şöyle düşünün ya. One Man Squad oynuyorsun. Yanında adam yok ve bir sürü silah sesi var. Kimin kimden olduğu belli değil. Kim kime ne yaptığı belli değil. Çok sıkıntı bir pozisyon ya. Yani bunun içinde böyle olay yapmak. Bir de video kaydındasın. Allah bilir kaçıncı denemesi. Oğlum 1 ve 8 atmış adam. <laughs> Ölmüş oldu. Ondan sonra ölmüş ölmüş ölmüş. <laughs> Zavallı üzülmüştür. Çocuk çok güzel oynuyor bu arada.
O ne lan?
Oy.
Oh yeah, let's go Londo. What's up?
مستحيل رموا لك نيدات نيدات.
Bunu izlemiştik.
شقوك شق.
Bayağı iyi.
نيدات نيدات.
Bedoci Feroar, Hilmi Sipnoz.
Dayılara bak lan.
Teşekkür ederim abone olduğun için.
اجوك عبود.
Çok güzel oynuyor burada bu çocuk.
دينك.
Bırakın da çocuk sevinsin al. Çok güzel oynuyor.
عظمة على عظمة يا ست.
Tacaz. Tacaz'da ne oldu? Yaşıyor mu ya? Tacaz'ın eğimi çok güzel ya.
Watch out!
Levinho Fatih oyuncularına karşı. <laughs> Tabancayı sıkıyor ya, al al lan diyor, shotgun'la oyna. Ay.
Excellent work. Excellent work.
Ay. Oğul kaldırdı, içeri gitti o. Oy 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 oy.
Excellent work.
İki mermisi kalmış bir de sadece.
你跑，人家也跑，人家三个人，你一个人。
1 vs 6 atıyormuş son alanda ya. 1 vs 5 pardon.
完了哥，
Bu ne? Ne bu abi? Yabancı Güçler Ligi mi?
来不及，有 你在圈吗？
Alan da giriyor. Alan bir defa vursa ölecek. Bu ne oğlum?
哦，这样都可以，可以的，可以的，
O da orada.
服了， <laughs> 真的服了。
Çok iyi. Emre yazmış ki oğlum bana çıktı hiç beklemiyorum. Kardeşim bakın çıktıysa ya da hayran bileti atıp da kendileri bak Cüneyt de hayran biletini atmış. Bu tarz şeylerde abone ola tıklayıp ilk ay ücretsiz taktiği alın. Anladın? Ücretsiz oluyor direkt. Direkt VIP oluyorsunuz. Chat, yabancı modda falan konuşabiliyorsunuz. Gayet iyi. Kofin değil mi?
Coffin. Çok güzel oynamış.
طب جو انت كيف
يسار اجوا، يسار اجوا.
Çayları dağıtıyorum.
Nade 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 nade.
Ay. Adamlar fena yakalandı orada.
تبع اترو.
بسرعة بسرعة.
ووي.
فعلوا speed اترو. يا محمد.
باقي واحد.
فعل speed.
Adamın speed var bu arada.
ورا السور. هلا هلا هلا.
لا يا ربي، لا مستحيل، 4 هكرات. انت هكر، انت هكر، ما تقول لي. لا مستحيل.
Güzeldi. İyiydi. Hoştu. Adamlar güzel oynuyor. Ya ben sadece benim bir tane shotgun var. Bunu çok seviyorum.